Oğlum hangi cehennemdeydin sen?
Nesi var Narin'imin ana?
Dün gece fenalaşmış. Boran buraya getirmiş.
İyi mi şimdi peki? Hangi odada?
İyi, iyi.
Hangi odada yatıyor peki ana?
Azat, sen bilmiyor muydun Narin'in yüklü olduğunu?
Ne diyorsun sen ana? Narinim gebe miymiş?
Ah oğlum, Allah'ın işi işte. Dün gece ondan fenalaşmış. Düşürmüş bebesini.
Düşürmüş mü?
Sakin ol oğlum. Daha çok gençsiniz. Narin'in de sağlığı iyi çok şükür. Daha uzun yıllar var önünüzde.
Ana hepsi bunların yüzünden. Daha düne kadar Narin'imin hiçbir şey yoktu. Ta ki Kevser Ana anamıza girinceye kadar.
Yapma oğlum. Bin pişman zaten kadın.
Beğendin mi yaptığını Kevser Ana?
Azat. Daha Narin'e bir şey demedik.
Tamam ana, nerede?
Biz dışarıdayız. Zaten az sonra doktor gelip bakacak gene. Sonra da gideriz.
Tamam abi.
Narinim.
Neredesin sen?
Haber alır almaz koşa koşa geldim Narin. Sen iyi misin?
İyiyim ya. Başım ağrıyordu bir tek. Sonra kendimden geçmişim. Sıla telaş etmiş işte. Yoksa yok bir şey. Birazdan çıkaracaklar zaten.
Çünkü kaçacağız. Sen, ben, Narin. Görürsün bak, daha da mutlu olacaksınız.
Azat? Sen niye ağlıyorsun? Azat ne oldu?
Narinim, bu sadece baş ağrısı değilmiş.
Neyse. Hemen de.
Gebeymişsin. Ama
Ama ne?
düşük yapmışsın Narin'im.
Ne? Doğru mu diyorsun Azat?
Hoş geldin ağam. Haberler kötü.
Ne oldu Aziz?
Ağam Yılmazoğullarıyla dergahlar.
Ee?
Gene su başında birbirlerine girmişler. İki kişi vurulmuş.
Ne?
İki aileden de birer kişi ağam.
Allah kahretsin. Bak baba. Töre işte. Oldu mu istediğiniz? Kararımı değiştirince kan akmadı değil mi? Adaletiniz yerini buldu.
Boran, sen mi değiştirdin kararını? Bir şey söylesene. O insanlar senin yüzünden mi öldü? Aferin Boran. Her geçen dakika daha da yerin dibine batıyorsun.
Böyle olmasını ben mi istedim sanıyorsun?
Ne istediğin umurumda değil. İnsanlar ölüyor, sen sessiz kalıyorsun. Ne biçim ağasın sen? Niye vazgeçiyorsun doğrularından?
Daha önce de söyledim. Ben töre yazmam. Uygularım. Benim içim yanmıyor mu sanıyorsun?
Madem sen ne dersen de başkalarının dedikleri oluyor. Sen niye varsın o zaman? Ha?
Ben bırakıp gitsem, benden sonra gelecek olanın benden daha mı iyi olacağını sanıyorsun? Ağalıktan kaçılmaz. Ben ağa olmak için doğdum. Babam da öyle. Oğlum da öyle olacak.
Orası beni ilgilendirmez.
O kadar çaresizsiniz ki aynı bir akrep gibi kendi zehrinizle kendinizi öldürüyorsunuz. O insanlar senin yüzünden mi öldü? O insanlar senin yüzünden Her geçen gün daha da yerin dibine. Her geçen gün daha da yerin dibine batıyorsun. Her geçen gün daha da yerin.
Şöyle her yanını güzelce örtelim ki üşümeyesin. Değil mi Narin? Şimdi Ayşe'ye bir çorba yaptım, sıcak sıcak içersin. Ağlama Narinim. Kurban olurum o gözyaşlarına ben. Hep o Kevser ana değil mi? Sen üzüldün de böyle oldu değil mi? Ama Kevser ana bana öyle demeseydi seni bırakıp gider miydim? Seni yalnız koyar mıydım? Hı? Ben yanında olsaydım başına bunlar gelir miydi? Ağlama. Kurban oldum. Ağlama.
Olacakla öleceğin önüne geçilmiyor işte. Çok uzayınca mevzu böyle oldu. Boran Ağa başından kestirip atacaktı. Yüz buldu dergahlar.
Doğru söylüyorsun baba. Kendilerini adamdan sandılar. Suyu hakları olarak gördüler. Neyse ki iki tarafın da kaybı eşit. Dert edilecek, büyütülecek bir şey yok yani.
Bu kadar basit değil mi Cihan?
Oo ağam, hoş geldin.
Yaptığımın yanlış olduğunu söylediniz. Ben de sizin istediğinizi yaptım. Kan akmasın diye sustum. Ama sizin yolunuzdan gidince de kan aktı.
Sen başından dediğimizi yapsaydın böyle olmazdı oğul.
Amca, bundan böyle verdiğim karar ne olursa olsun şartsız kuralsız kabul edilecek. Yok ben yapamam, olmaz derseniz kendinize başka bir ağ bulursunuz.
Girebilir miyim?
Gel bacım.
Narin, nasılsın? Çok üzgünüm Narin. Böyle olmasını istemezdim. Yapabileceğim bir şey var mı?
Kız olursa adı Ezma olacaktı. Babaannemin adı. Aynı onun gibi. Pamuk gibi elleri olacaktı. Güzelliği herkesin dilinde olacaktı. Belki de kızdı değil mi? Azat, beni götür.
Nereye Narin'im?
Babaannemin mezarına. Hemen ha.
Sen nasıl istersen Narin'im.
Ben geleyim gidelim.
Tamam Narin. Tamam. Nasıl istersen Narin.
Bacım, sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Narinimin acısı yüreğimi yakar. Hangi kadın bebesini kaybetse böyle yıkılır değil mi?
Merak etme, iyileşecek.
Sebep olanlar utansın. Dün gece olmayaydı bunlar, şimdi Narinim de iyi olurdu, bebeğimiz de. Bacım, önce hayır diye direndim ama vazgeçtim artık inadımdan.
Anlamadım.
Hemen gidelim. Kaçalım. Burada ne sana rahat huzur vardır ne de bana. Ölmekten beter burada kalmak.
Ne yani, kabul mü ediyorsun?
Ha ya, vazgeçmediysen kabul ediyorum. Şimdi ben Narin'le de konuşurum. O da burada kalmak istemez artık. Al. Kimi arayacaksan ara, kimi ayarlayacaksan ayarla. Bir an evvel olsun bu iş. Tamam. Gidelim.
Efendim?
Emre?
Sıla?
Emre, beni almaya gel.
Sen ne diyorsun Sıla?
Abim razı oldu. Karısını da alacağız. Üçümüz birden geleceğiz.
Ne zaman?
Zamanı bilmiyorum ama en kısa sürede. Olmazsa ben seni tekrar ararım zaten.
Dur Sıla. Böyle diye diye günler geçti. Artık bekleyemem, tamam mı? Ben gelip alayım sizi şirketin uçağıyla.
Tamam. Ben seni kesin yer ve zaman için tekrar arayacağım.
Tamam canım.
Görüşürüz.